Neden kış saati? Sonra kış saati uygulaması kaldırılsın diye kampanya başlatıyorsunuz. Gel sen kaldır. Kaldırıldı o zaten. Çabuk kalktı dikkat edersen. Kışın yaz saatinde yaşamaya çalıştığımız için karanlıkta okula gidiyoruz. <laughs> Bu da sizlere selam söylüyor. Makyajım olmuş mu bu sefer? <laughs> Çünkü yazlar kurak ve sıcak. Kışlar böyle maki ve küçük. Bildin. Merhaba altıncı sınıflar. Bugünkü dersimizde sizlere doğal bitki örtüsünü anlattık. Çıkabilirsiniz. Millet hashtag işaretini kullanmaya yer arıyor. Dövmeleri falan çıkmıştır bunun, ben sana diyeyim. Minimal güzel olabilir, evet. Kendi hashtag yaptığını düşünsene. <laughs> Saatler bir saat geriye alınsın. Niye? Güneş ışığından yararlanamıyoruz. E yazın da kaçıyordunuz güneşten. Şarkısı bile var. Güneşimden kaç. Annem yine kızacak bana şarkı söylüyorum. Güneşimden kaç. Güneşimden kaç. Aa, ben seni tanıyorum. Nedir'den değil mi? O kızdan daha iyi sunarsın sen. Sen sunsana ya. altmış dokuz faktör kremler falan. Bunlar böyle annem. Evde koli koli güneş, yararlanmazlar. Başka yerde görünce saldırırlar. Tok evin aç kedileri bunlar. Püh! Twitter'da başlamışlar. Karanlıkta işe gidince bunalıma giriyorlarmış. Batman ne yapsın? Yahu adamlar seni süper kahraman yapmaya çalışıyor. İçindeki o canavarı ortaya çıkartmaya çalışıyor. Tak maskeni çık. V for Vendetta. Onun arkasında fikir var, o olmaz. Fikirsiz lazım bana. Green Arrow olur, Kaptan Bulgaristan olur. Sonra memlekette süper kahraman yetişmiyor. Yetişmez tabii. Çıka çıka bu balık göz çıktı. Finlandiya'da sekiz buçuk saat çalışıyorlar. Yanlış olmasın. Günde değil, haftada. Ağlıyorlar mı? Hayır. Hep karanlık. Hep karanlık. Yeter artık yeter. Diyorlar mı? Hayır. Kayahan da gitti be. Kimi sevsek gitti zaten. İsmail abi!
Wow!
Finlandiyalılar ağlamıyor işte. Çünkü G S M H kırk bin dolar. kırk bin! Çevir euroya. Ya sen bir çevir. İşte biz de yavaş yavaş uygarlaşıyoruz. Önce karanlığını aldık. Sonra sizi verip İskandinav erkeklerini alacağız. İskandinav erkeklerinin Türk kızlarından daha güzel olması diye başlık vardı ya sözlükte. Ne kadar ayıp ya. Çıkın bakın ne kadar güzel kızlar var. Ben varım bebeğim. Ragnar Lothbrok. Lagertha çok iyi. Hem o iklim koşullarına hazırlıyoruz kendimizi. Sonra tatile gidince garipsemiyoruz. La la la. Nerede? Kokonatın nerede? Vizeler kalkmadı mı? Zırt pırt gideriz işte ya. Kalkmadı mı? Uyuyor mu? Olsun. Aşağı gideriz. Saatler eşitlenmedi mi orayla ya? İşte Arabistan saat dilimi. Ama siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz ha. O zaman sen yirmi dört saat ileri al saatini. Sen de yirmi dört saat geri al. Bir gün sonradan gelirsin işte.
Ayrıca insomniaya da direnç kazanıyorsun. Sonuçta gözlerin karanlığa alışıyor. Bir milyon yıl böyle gitsek gözlerimiz ona evrilir işte. Gece görüşümüz olur lan.
Şu an ne yapıyorsun?
Evlilik bakıyor.